Tek bir şartla VS açacağım.
Selamlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Tek bir şartla.
VS aç.
Bak size diyorum ki tek bir şartla VS açacağım.
Arkalamayın la. Ne şartla?
Şu
Oyun yok mu lo?
müzik bitene kadar kimse chat'e bir şey yazmayacak. Yani siz için geçerli arkadaşlar. Tamam mı? Şu müziği başlattığım andan itibaren kimse chat'e bir şey yazmazsa
Tamam. Tamam.
ondan sonra normalden devam edeceğiz. Ama bu müzik açtığımda bizim ekip tayfa haricinde chat'e başkası yazabilir ama bizim tayfadan kimse yazmayacak. Şu müziği dinleyeceksiniz. Tamam mı?
Nasıl bir yangın ki bu, alevlerin bile canı yanıyor. Nasıl bir yalan ki bu, kelimeler kaçacak yer arıyor. Gel bunları olmamış sayalım desem de boş, hiç inanma. Boş artık sen bana kal.
Çok on numara değil mi şu parça ya?
Yüreğim ağır yaralı derinden, yanmaz artık istesem de yeniden. Çok yaralar sardı kalbim ama bu yara kapanır mı bilemem. Yüreğim ağır yaralı derinden, yanmaz artık istesem de yeniden. Çok yaralar sardı
Allah belanı versin gerizekalı. Parçanın içine sıçtın.
kapanır mı bilemem.
Kim oğlum bu ya?